Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Life World'e yeni gelen güncellemeyi yapacağız arkadaşlar. Ben şu anda telefona e, Toca Life World'u yükledim az önce. E, artık Toca Life videoları da gelecek. Eğer isterseniz tabii ki de. Bu videoya beş like gelirse Toca Life World Ee, şey de yapacağız arkadaşlar. Videoları yapabilirim. Şu anda açılıyor. Yeni gelen kısım. Arkadaşlar ben buraları atlayıp geliyorum. Çünkü uzun olursa izlemiyorsunuz videoyu. Sıkılırsınız. Arkadaşlar ilk olarak karakterlere gelen şeyleri şey yapın. Arkadaşlar ilk olarak e, karakter bölümünde gelen şeyleri yapacağız. Ben arkadaşlar bir aile yapacağım bunda. Ee, benim normalde tabletimde, benim tabletim de var. Tabletimde bir aile var zaten arkadaşlar. Ama aile fazla olduğu için ben başka bir aile yapacağım. Belki aynısını da yapabilirim. Evet arkadaşlar şimdi bir karakter yapacağız. Öncelikle e, şu büyük mü yapalım? İlk küçük bir karakter yapalım arkadaşlar. Bakalım nasılmış şu burnu falan. İlk düzeltelim. Arkadaşlar burunlara bakar mısınız? Ee, bir dakika. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın diyordu. <laughs> Ya şu gözün tatlılığına bakar mısınız? Çok tatlı. Neyse ağzı ağızlara bakalım. Ay! Ama ben yerim bunu. Bu ne ya? Yerim ben bunu ya. Ya çok tatlı. Arkadaşlar çok güzel şeyler gelmiş. Neyse. Ee, ah. Oh. Oh. İnanmıyorum. Çok güzel. Çok tatlı arkadaşlar. Mükemmel. Aşırı derecede güzel. Bakalım buraları ta- taşlara gelmiş tabii ki de. Ne taksak, ne taksak. Bunu takalım. Ya çok tatlı. Arkadaşlar yiyeceğim ama. Aa, aa. İnanamıyorum. Saçlara. Ay saçlara gelmez olur mu ya? Bunların tatlılığına bakabilir, bakabilir miyiz? Ee, kız saçlarına gelmemiş sanki. Allah. Şu saçı, şu saçı, şu yapalım. Arkadaşlar küçüklere böyle gelmiş. Büyüklere bakacağım şimdi. Ee, şöyle rastgele bir karakter yapıyorum.
Gözler bir şey gelmemiş. Saçlar. Yine aynı saçlar zaten. O yüzden kıyafetlere bakacağım ben sa- Mükemmel. Arkadaşlarım canım. <laughs> Aman bakıyoruz, çok bir şey gelmemiş ee, buraya galiba. Neyse. Karak- hafif küçük bir karakter yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi evimize bakacağız ve ya dış, gerçekten dış görünüşü çok tatlı. Bakalım içi de tatlı mı? Bir katlı mı merak ediyorum, yoksa iki katlı mı? Hiç bilmiyorum ev nasıl. Arkadaşlar evimize girdik ve bir katlı arkadaşlar ev. Değil mi? Evet, bir katlı. Arkadaşlar ben buraya kreş demek istiyorum. Ağaç ev. İlk olarak eşyalara bakalım. İlk yataklardan başlayalım. Şuradaki her şey. Bir dakika. Şuradan kuş geçti. Yoksa ben mi yanlış gördüm? Ben ay. Arkadaşlar değişmiş mağaza bölümü. Bakın mağaza bölümü de olmuş. Bakın. İlk olarak e, yataklardan başladık ve gerçekten beşik. Bir dakika karakterimi çıkartayım. Şöyle ve bir işimizi de çıkartalım bunu. İki kişi yatabiliyor. Aa, büyük de yatabiliyor. Bakın gerçekten bakayım iki kişi. Gerçekten hepsi yatabiliyor. Yataklar gerçekten, hamak da var ve bayıldım. Ben hamak ve e, bu ranzaya bayıldım gerçekten. Hepsine bayıldım. Şöyle şeyler. Arkadaşlar ben bütün eşyaları çıkartıp öyle mi baksam diye düşünüyorum. Ah! Arkadaşlarım. Şöyle yapacağım. Ya bir iki sayılar. Çok güzeller ya. Bakın hayvanlar falan da var böyle. Tablolar bayağı iyi. Bakayım raflar. İnanmıyorum. Şuna bakın. Ah! Ah! İnanmıyorum. Bunlara inanmıyorum. Gerçekten çok tatlı masalar. Şu son işte çocuğun çocuğun yanına koymak için. Ay mükemmel.
Başka e, bakayım. Perde gelmemiş, evet. Yataklara bakmıştık. Halılar. Halıların güzelliği peki. Halıların güzelliği peki. Çiftlik, burada araba var mı? Küçük arabayla. Çocuklar vın vın sürer. Şunu da atalım. Çok güzel gerçekten arkadaşlar. Dolaplara ay. Şunu şuraya alalım. Dolaplar. Dolaplara bakalım. Ay inanmıyorum. Çekmeceli. Çok güzel ya. Kreş videosu gelir mi? Allah, bunlar niye gitmiyor ha? Bayağı iyi. Evet. Ben bir şey demek istemiyorum. Bunlar ne? Bunlar ne? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bunlar ne ya? <gasps> Mini klozet. Artık bunlardan işimiz kalmadı arkadaşlar. Mini klozet var. Ay bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya yesim geliyor ya. Bir dakika. Emzikler. Emzik kutusu var. Ya çok tatlı ya. Bayağı tatlı. Şöyle atalım. Aşırı tatlı değil mi? Arkadaşlar aşırı minnak. Bakalım başka ne aynalara. Aynalara küçük bir tane böyle mavi ayna, bir de küçük şey ayna, sarı ayna gelmiş. Arkadaşlar buraya bir şey gelmemiş. Mutfak bölümü. Mutfak bölümüne. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım diyor ki gel beni ye. Beni ye diyor. Harbi beni ye diyor. Ah. Şu beslenme çantası. Beslenmelere bittim. Hele ki bu. Ya sabır. Biberonlar. Hepsini çıkartmayacağım şu anda arkadaşlar. Sen... A, a, a. Arkadaşlar bebek araba. Aa bakın koş koş koş. Az önce gördünüz mü bebek arabasının olduğu yerde?
Arkadaşlar çok güzeller ya. Oturaklar. Süs. Bakayım. Ya çok tatlı yeşim var. <gasps> İnanmıyorum. Bunlar ne? Hele bu. Hele bu. Aşırı tatlı değil mi? Ah. Bittim. Buna bittim. Arkadaşlar bayağı güzel. Oyun oynadı. Tablet. Çizim tableti gelmiş. Müzik. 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 Müzik şeyi. Müzik şeyi. Oyuncakları tabii ki de gelmiştir. Ama bu kadar da güzeli gelmemişti. Ay bu ne? İnanmıyorum. Ya çok tatlılar. Aşırı tatlı. Bir dakika. Üç boyutlu kitap. Üç boyutlu kitap. Aşırı güzeller. Buralara gelmemiş. İnanmıyorum. Şalter ve şuna bittim. Konu. Arkadaşlar mükemmel şeyler ya. Harbi mükemmeller. Bakalım buraya bir şey gelmiş mi? Buraya. Ay. Aa, çok tatlı. Tatlı yani. Buraya çok bir şey gelmemiş. Şimdi geri gidip şeye bakalım. Allah, bu yer zemini. Bunlar yer zeminleri. Aa, bu çok güzel. Umarım daha yok herhalde. Herhalde daha yok. Neyse bunlara da bakalım. Daha yoktur herhalde. Arkadaşlar başka sürümün de. Ay bu mük. Çok tatlı. Pardon, <laughs> yanlış şey yaptık. Buraya da bir şey gelmemiş. Arkadaşlar videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Umarım izlersiniz. Sizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşürüz.